Şimdi tatlı konusunda çok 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 önemli şeyler var. Şimdi tatlı yemek aslında tadına bakmaktan geliyor. Yani biz tatlıyı oturduğumuz zaman et gibi yiyemeyiz mesela. Bunları yememeliyiz zaten. Yiyenler ileride Allah korusun hastaneye düşer. Yani bunun açıklaması bu. Öyle yemeyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz? Yemekten sonra zaten tatlı aç karnına yenmemesi lazım. Yemekten sonra yemeğin üstüne mümkünse biraz süre geçsin. Üstüne yavaş yavaş yenmeli. Bakın yavaş yerseniz hem aldığınız zevk daha çok olur. Hem de kan şekerinizi çok hızlı yükseltmezsiniz. Bizim istediğimiz bu. Sağlık konusunda koruyucu sağlık budur. Eğer ki tatlı yiyecekseniz bu şekilde. Tatlı yememeniz daha iyi tabii ki.
Kanalımızda içerik keşfetmek ve topluluğumuza katılmak için fırsatınız var. İçeriklerimizle etkileşime geçerek bize destek olabilir, daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Hemen takip et, beğen ve abone ol tuşlarına basarak bu yolculuğun parçası olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Birlikte büyümeye devam edelim.